Paşam, heyecanlı mısın?
Tamam, onları alacağız. Şey, nasıl?
Biz kenarda duracağız, tamam mı?
Şöyle, Sena Özden ortaokulda inovasyonda üçüncü olmuş.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ödül törenleri düzenlenecek arkadaşlar. Paşam resim dalında birinci oldu. Şöyle yarış tamamlandı. Tören alan yerini size şöyle göstereyim. Paşam burada. Bekliyoruz. Çok heyecanlı Tahacık. Çok pardon.
Buraya bakabilir miyiz? Fotoğraf alabilir miyiz?
Evet arkadaşlar, Taha Paşam birinci oldu.
Al, al.
<laughs> Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Hadi bakalım siz. Sağ olun. Evet arkadaşlar. İkinci birinciliğimiz bu senenin gene düşecek düşecek. <laughs>
Yavaş.
Dikkat et İfa, sen bizim yanımızda dur kızım.
Hifa buraya gel.
<laughs> İfa durur mu? İfa durmaz. Abi şimdi hayırlı olsun anneciğim.
Heh, güle güle bir hafta oğlum benim.
Bu da çok güzelmiş. Teşekkür ediyoruz.
Vallahi bilmem de diğerinin rengi daha güzel. Ha.